Muğla Menteşe'nin en değerli Mahallesi olan Kuyucak Mahallesi'ndeyiz. Neden en değerlisi diyorum? Çünkü Muğla gibi bölgelerde, yani Muğla gibi turizm bölgelerinde denize yakın araziler her zaman daha çok prim yapar. Bu Muğla'nın tüm ilçelerinde de bu şekildedir. Kuyucak Mahallesi'ne tam imar sınırında altı bin sekiz yüz altmış metrekare büyüklüğünde bir arazi inceliyoruz şu an. Bu arazinin yola cephesi yüz otuz metre. Etrafında zaten elektrik telleri, elektrik direkleri hepsi mevcut. Buranın en büyük özelliklerinden bir tanesi gerekli izinler alındığında tarımsal yapı adında bir yapıda yapılabilmesi. Tabii bunun gerekli şartları var. Köy yerleşimine uzaklığı toplam üç yüz metre. En yakın imarlı parsele yani üç yüz metre uzaklıktayız. Bu da bizi imar sınırında nitelendiriyor. Ve Akyaka'ya sekiz kilometreyiz arkadaşlar. İstediğiniz her tür otomobille araziye kadar gelebilirsiniz. Tarla yatırımı yaparken denize yakınlık her zaman çok önemlidir Muğla gibi bölgelerde. Bu denize yakınlığın üstüne bir de imar sınırında olması ekleniyor bu parsele. Bu yönden çok avantajlı bir parsel. Detaylı bilgi ve sunum için bizimle iletişime geçebilirsiniz.